Ben Melek Doğan. E, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta diliyorum hepinize. E, bu haftanın önemli geçişlerinden biri Mars İkizler burcuna geçiyor. Bu da bütün e, insanların hareket alanlarında iletişim odaklı olacağını gösteriyor. E, biraz sivri, e, vurucu kelimeler kullanabiliriz. Biraz incitici, silah gibi kullanabiliriz aslında kelimeleri. E, hızlı karar alacağız, hızlı girişimde bulunacağız, hızlı anlayacağız konuları. Fakat kararsız e, yön kaybedebiliriz aslında. E, bu e, kararlarda biraz yön kaybetme olayları, ikilemde kalma olayları yaşayabiliriz. Umarım güzel bir hafta geçiririz. Özellikle para alanında e, olumlu güzel sonuçlar alacak burçlar Koç, Balık, Yengeç ve Aslan burçları. E, aşk alanında Aslan, Kova ve Koç burçları olumlu e, sonuçlar alacaklar bu hafta. Olumlu açılar mevcut. Sağlık alanında Yay, Balık ve Koçlar lütfen dikkatli olun diyorum. Biraz daha dikkat edin diyorum. Türkiye genelinde topraklarımız, madenler, bunlarla ilgili yasalar, gündemler, savaş e, konuşmaları, tartışmalı ortamlar gündemimizi oluşturacak olaylardan. Şimdi burç yorumlarına geçelim. Sevgili koçlar, bu hafta sizin için çocuklarla ilgili karar alma zamanı. Aşkta yeni girişimler, aşkta zaten başta da söylediğim gibi şanslı burçlardansınız. Sağlık kısmında birazcık dikkatli kontrolleri yapmanız gereken zamanlardasınız. En başta da bahsettiğim gibi. İmza ve yeni başlangıçlar için uygun zamanlar. Lütfen sosyal alanlarınızı toparlama, düzenleme ve buralarda yoğunlaşıp bir tertip e, yapma zamanları diyebilirim. Sosyal alanlarınız, umutlarınız, sosyal çevrenizle ilgili e, biraz daha yoğunlaşmanız gereken zamanlardasınız. Çok güzel bir hafta diliyorum hepinize. Sevgili boğalar, bu hafta sizi özellikle aşk alanlarında tartışmalı, e, iletişim kazalarına yönelik muhab- e, ortamlarda biraz sıkıntılı, e, biraz tartışmalı ortamlar sizi bekliyor. Münakaşaya açık diyebiliriz. Biraz bu konularda dikkat edin diyorum. Aslında e, uzun bir süre devam edecek bir e, ortam olacak. Çocuklarla ilgili e, boğa burçları, evli olan çocukları olan boğa burçları, Ee, okul problemleri ya da teknolojik problemlerle ilgili konularla ilgilenebilirler. Lütfen borsa, borç e, ve E, bilmediğimiz şans oyunları kısmında daha dikkatli olmanızı rica ediyorum. Buralarda birazcık sıkıntılı ortamlar, sıkıntılı açılar sizi bekliyor. İş, kariyer alanlarını toparlayıp bu alanlarda bir düzen, tertip isteyen zamanlardasınız. Lütfen kariyer ve iş ortamlarına biraz daha yoğunlaşarak bu haftayı geçirmenizi istiyorum lütfen. Sevgili İkizler Burcu, bu hafta özellikle Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte kendinizle ilgili karar vermeniz gereken ortamlar olacak. Belki ikilemde kalabilirsiniz ama isabetli ve hızlı kararlar vereceğiniz zamanlar, özellikle düşünceniz, kararlarınız, fikirleriniz, dış görünüşünüzle ilgili yapmanız gereken bazı değişiklikler vardır. Artık bu Mars'ın İkizlere geçmesiyle birlikte biraz hızlı, biraz böyle güzel kararlar verme zamanı. Sadece dilinize dikkat edin. Biraz incitici, biraz acıtıcı zamanlar, ortamlar yaşatabilir size. Biraz silah gibi kullanabilirsiniz dilinizi. Buralara dikkat edin. Ev, aile, konfor alanınızla ilgili e, iletişim problemleri, biraz gergin ortamlar, e, beklemediğiniz belki e, savaşvari söylemler, konular, e, bunlar gündeminizde olabilir. Lütfen siz yurt dışı e, işleriniz, e, ithalat, ihracatla ilgileniyorsunuzdur. Hukuksal konularınız gündemdedir. Buraları düzenlemeye geçin. Buralarla ilgilenin. Buralarda tertip, düzen, yoğunluk sağlayın. E, bu haftayı bu şekilde geçirin. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sevgili Yengeç burçları, bu hafta sizi özellikle yakın çevre, yakın arkadaş, ticaret ya da eğitim kısmında girişilecek ortamlarda teknolojik problemlerle ilgili uyarmak istiyorum. İletişim konuları, münakaşalı ortamlar, savaşvari sıkıntılı bir ortama giriş yap- yapacağınızı gösteriyor. İçsel açıdan sıkıntılı olduğunuz konularla ilgili zekice karar verme, kendinizi aydınlatma, e, tam isabetli e, kararlarda sizi rahatlatacak ortamlar olabilir. Lütfen ortaklı konularda kredi, miras ya da nafaka ya da ortaklı bir işinizle, bir kazancınızla, bir olayınızla ilgili e, bir şeyler yapıyorsanız burada yoğunlaşın. Buraları düzene sokun, tertip ve düzen isteyecek yerlerden bu e, hayatınızdaki ortamlardan sizin için. Mutlu bir hafta diliyorum size de. Sevgili aslanlar, bu hafta sizin için para ile ilgili ortamlarda E, tartışmalı, sıkıntılı, iletişim hataları, iletişim kazaları, e, girişimlerde birazcık teknolojik problemler yaşayacağınız münakaşalı ortamlar olabilir. Parayla ilgili gergin ortamlar e, bu haftanın gündemini, açılışını gösterecek aslında. E, arkadaş çevrenizde e, zekice fikirleriniz e, ortaya çıkabilir. Biraz burada keskin konuşmalar, sivri dilli, e, sert <laughs> konuşmalar gündeminizde olabilir. Ama zekice kararlar alacağınız kesin bu konuda. Burada ikilemde kalacağınız ortamlarda yaşayabilirsiniz. Sevgili aslanlar, evliyseniz lütfen sizin artık evlilik ortamınızı, buradaki gündeminizi yoğunlaştırmak, burada daha tertip, düzen ve uzun süre burada zaman geçirmeniz gereken ortamlar, ortaklı aslan, ortaklı işler yapan aslanlar için de ortaklı işlerinde tertip, düzen, artık orada biraz yoğunluk e, yaşamaları gereken, düzene sokmaları gereken ortamların olacağını söylüyor. Mutlu bir hafta diliyorum sizlere de. Başaklar, bu hafta için size e, kendi fikirleriniz, kendi e, kavgalarınız, kendinizle ilgili çatışmalı ortamlar. Yani dış görünüşünüzü beğenmiyor olabilirsiniz, fikirlerinizi beğenmiyor olabilirsiniz. Kendi kendinize münakaşa ederken bulabilirsiniz kendinizi. Bu tarz ortamlarda e, bulunabilirsiniz. E, sizin için özellikle kariyer ortamında zekice fikirler, zekice ortamlar e, gündemde. Fikirleriniz güzel olabilir. Biraz hızlı karar verebilirsiniz. Keskin, sivri konuşmalar, biraz iğneleyici ortamlar e, sizin için e, olabilecek ortamlar. E, sizin için günlük rutin işlerinizi toparlama, iş yerinizde tertip, düzen, sağlığınızla ilgili özen gösterme zamanları. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Teraziler, sizin için arkadan dönen işlerle ilgili e, duyacağınız bazı olaylar tartışmalı bir ortam yaratabilir. Tartışmalı bir ortama sizi iletişime sokabilir. Sağlık konularında e, alacağınız haberlerle ilgili gerilebilirsiniz. E, kendisiyle ilgili düşman gibi gördüğünüz kişilerle biraz münakaşalı ortamlar yaşama ihtimaliniz yüksek. E, yurt dışı işler, ithalat, ihracatla uğraşan insanlar, eğer bu konularla ilgilenebiliyor, ilgileniyorsanız buralarda zekice fikirler, hukuksal konularda yeni girişimler, yeni e, ortamlar, yeni fikirler, biraz sivri dilli olma ihtimaliniz çok yüksek bu ortamlarda. Uzun vadeli işlerde acele etmezseniz eğer çok zekice kararlar alma ortamınız mevcut. Ee, Bekar teraziler için aşk alanlarını artık netlik kazandırma, buralara düzen, tertip ve e, yoğunlaşma zamanı. Evli olan e, teraziler için burada çocuklarıyla ilgilenme, zaman geçirme, oradaki tertip düzen, onlarla ilgili konuları düzene sokma zamanı. E, umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sevgili akrepler, sosyal çevrenizle ilgili iletişim, teknoloji ortamlarında tartışmalı, kavgalı, yanlış anlaşılmalı ortamlar, kazançlarınızla ilgili, umutlarınızla ilgili istemediğiniz tartışmalı ortamlarla karşılaşabilirsiniz. Bu haftadan sonra gündem olacak konunuz sizin. Ee, özellikle ortaklı konularda kredi, borç, miras tarzı olaylarda zekice fikirler öne sürebilirsiniz. Biraz keskin, e, sivri dilli olabilirsiniz. Buralara biraz dikkat edin ama fikirleriniz ve kararlarınız hızlı ve zekice olacak büyük bir ihtimalle. Lütfen aile ortamlarınıza çeki düzen verin, oralara dönün, oralarda yoğunlaşın. Aile büyükleriyle ilgilenmeye çalışın elinizden geldiğince. Sizin yoğunlaşmanız gereken ortamlar, konfor alanlarınız. Buralarda yoğunlaşıp tertip düzen isteyen, biraz daha zaman geçirmenizi gerektiren ortamlar. Umarım sağlıklı güzel bir hafta olur sizin için. Sevgili yaylar, artık sizin de bu haftayla birlikte özellikle kariyer, ast, üst, iş yerinde o, o unvan ve o ortamlarla birlikte iletişim kazaları, teknolojik konular, yanlış anlaşılmalar, biraz münakaşalı ortamlar, e, kavgavari, savaşvari tarzı ortamlara giriş yapacağınızı gösteriyor. Aslında bu haftayla birlikte önümüzdeki haftalar gündeminizi oluşturacak konular kariyer ortamınız, aile, evlilik ve ortaklıkla ilgili ortamlarda zekice güzel ortamlarla karşılaşabilirsiniz. Sadece hızlı karar verdiğiniz için biraz pişmanlık duyacağınız kararlar, fikirler olabilir. Sizin gündemde tutmanız gereken, yoğunlaşmanız gereken konular yakın çevre, yakın ortam, ticaret, iletişim ve araçla ilgili konulara yoğunlaşmanız gerekecek. Alım satım yapmak istiyorsunuz belki, bunları biraz daha yoğunlaştırıp tertip, düzen ve bununla ilgili konulara yoğunlaşacağınız günler sizi bekliyor. Umarım mutlu güzel bir hafta geçirirsiniz. Sevgili oğlaklar, sizin için bu hafta özellikle başlayıp Uzun süre devam edecek gündeminiz, e, hukuki işler, uzun vadeli ticaret, ithalat, ihracat ya da yurt dışı bağlantılı işler, uzak yolculuklarla ilgili iletişim hataları, teknolojik konularla ilgili sıkıntılı ortamlar, e, münakaşalı ortamlar, tartışmalı ortamların olabileceği günlerle başlıyor. E, sizin için e, günlük rutin işlerinizde güzel programlı, zekice fikirler, zeki ortamlar, sağlıkla ilgili konunuz varsa bunlarla ilgili karar almada hızlı karar alma, güzel girişimde bulunma ortamları olacak. Özellikle para alanlarınıza artık çeki düzen vermeniz gerekiyor. Buralara yoğunlaşmanız, ne kazanıyorum, ne kaybediyorum, kazanç, kayıp ya da düzen, tertip, yeni kazançlar, yeni fikirler, yeni ortamlarla ilgili artık yoğunlaşmanız gereken ortamların burada olacağını gösteriyor. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sevgili kovalar, sizin için bu hafta başlayacak ve önümüzdeki haftaların gündemini oluşturacak aslında kredi, borç, ortaklı işlerle ilgili iletişim kazaları, teknolojik kazalar, teknolojik ortamlardaki sıkıntılar, buralar, buralarla ilgili münakaşalı ortamlar yaşayacağınızı aslında gösteriyor. Buralara birazcık daha e, dikkat etmenizi e, söylüyorum. E, özellikle aşk ortamında güzel ortamlar yaşayacaksınız. Zekice konuşmalar, güzel e, e, konuşma ve fikirler e, gündeminizde olacak. Sadece ikilemde kalacağınız belki gönül ilişkileriniz olabilir. Buralara lütfen dikkat edin. E, buralarda hızlı karar vermemeye çalışın. Özellikle kendinizi yenileme, fikirlerinizi geliştirme, kendinize dönmeniz, buralarda yoğunlaşmanız gereken bir hafta, bir ortamdasınız aslında. Kendinizsiniz aslında gündem. Evet sevgili balıklar, sizin için bu hafta gündeme gelecek ve arkasından devam edecek aslında eşiniz, partneriniz, evli olanların hayat arkadaşlarıyla ilgili tartışmalı iletişim hataları, iletişim kopuklukları, buradaki sıkıntılı ortamlarda biraz savaşvari, kavgalı ortamların başlangıcı diyor. Buralara biraz dikkat edelim. Özellikle e, aile ortamlarında ev almak istiyorsunuzdur, konfor alanlarınızla ilgili bir yenilik yapmak istiyorsunuzdur, e, taşınmak istiyorsunuzdur. Burayla ilgili güzel fikirler, e, pratik olmanızı sağlayacak ortamlar, güzel gelişmeler mevcut. Hızlı karar vermeyin sadece. Burada belki ikilemde kalabileceğiniz ortamlar olabilir hızlı karar verdiğinizden dolayı.
E, mutsuz, kararsız kalabilirsiniz. E, bunun dışında iç huzurunuzu toparlamanız gerekiyor. Düşüncelerinizi toparlamanız gerekiyor. Sizin düzene sokmanız gereken özellikle sağlığınız, sağlıkta olan ortamları düzene sokup e, iç huzurunuzu rahatlamanız, rahatlatmanız gereken e, ortamlardasınız. Umarım sağlıklı güzel bir hafta geçirirsiniz. Tüm burçlar için mutlu, güzel, e, muhteşem bir hafta diliyorum. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.